Evet çantayı.
Borsa sabırsız insanların sabırlı insanlara paralarını aktardığı bir mecradır.
2024 verileri de aynısını söylüyor.
Hangi besin zararlı etkilerini ortadan atmak için hangi besinler
Bir gün sabrediyor, sonra da borsadan çıkıyor.
Ben de hesapsız bir insanım.
tüketilmeli?
Borsa yatırımcısı artık çok sabırlı davranmıyor.
Aslında pancar falan alalım ya.
Borsadan çıkmak için gün sayıyor.
Pancar bayağıdır almadık. Pancar yememiz lazım.
Onu işte her gün izleyip ne kadar kazandı, ne kadar çıktı. Her dakika o borsada onu gözlemliyorlar.
Pancar çok faydalı.
Yükseliş bekliyorlar.
Avokado da çok faydalı.
İşte bu da uzmanlara göre kaybı getiriyor.
Sabır hayatta olduğu kadar yatırımda da en önemli unsurlardan bir tanesi. Sermaye piyasaları ve borsalara böyle bakmak gerekiyor. Önce bir yatırım yapmak, sabretmek ve ondan sonra da bunun getirilerini elde etmek.
Daha uzun süreli yatırım düşünüyorum.
Borsaya kadınların ilgisi de gittikçe artıyor.
Yatırımların %35'ini ise kadınlar yapıyor.
Yapsaydım eğer borsaya yapardım. İlgimi çekiyor mu? Evet. Yakınlarımın, çevremin memnun olduğu bir şey.
Kadınlarımız daha soğukkanlı davranıyor, daha geleceği düşünüyor, sabrediyor ve bunun sonucunda da yaptıkları yatırımlarda ciddi kazançlar elde ediyor.
Sabırlı ve garantici daha mantıklı erkeklere oranla.
Erkekler zaten kadınlara göre her konuda bence daha sabırsızlar.
İnternetten alıyor, giyiyor, kullanıyor, sonra da kusurlu geldi deyip iade ediyorlar. Bir satıcı da bu duruma iade edilen yırtık ve kirlenmiş abiye elbiseyi kayda alarak isyan etti. Peki her ürün iade edilebilir mi? İadenin şartları var mı? Uzmanı yanıtladı.
Giydikten sonra iade ettim. Ayakkabı almıştım. Ayakkabıda hata çıkmıştı. Alışveriş yaptığım site iadeyi almıştı.
Ürün ayıplı mal değil ise iade veya değişim talep edemeyiz.
Ama yapıyorlar. Giyiyor, kullanıyor, sonra da kusurlu diye iade ediyorlar. İşte o olayın bir örneği. Kadın çocuğunun doğum günü için beyaz abiye elbise sipariş etmişti. Ancak satıcının iddiasına göre çocuk o elbiseyi giymiş, kirletmişti. Kadınsa ürün kusurlu gönderildi diye iade talep etti.
Yine kullanılmış gelen iade. Şu rezilliği yollayıp bir de kusurlu ürün gönderildi diye talep açıyorsun.
Satıcı elbisenin son halini kayda alarak isyan etti. Çünkü iade edilen o elbise kirlenmiş, hatta yırtılmıştı.
Giyildikten sonra bu tür abiye kıyafetlerin değişime tabi tutulması mümkün değildir. Ancak ürün ayıplı mal ise değişim veya iade talebinde bulunabiliriz.
Peki ayıplı ürün nasıl anlaşılır?
Toparlan birazdan.
Tüketici hakem heyetinin görevlendireceği bilirkişinin raporuna göre tüketici hakem heyetleri kararlarını verebilirler.
8'de başlayacak.
Bir ayıp var mı yok mu bunun tespiti uzman terziler veya uzman modacılar tarafından yapılabilir.
Ayıplı ürün olduğu tespit edilirse
14 gün içerisinde hiçbir şart ileri sürmeksizin cayma hakkına sahibiz.
Mevsim itibariyle hastalıklar çoğaldı, antibiyotik bu kullanımı da arttı. Bir kür antibiyotik kullanımı bile vücudumuzdaki faydalı bakterilerin dengesini bozuyor. Bağışıklığımız düşüyor. Ruh halimiz ve sindirimimiz de etkileniyor. Peki antibiyotiğin bu yan etkisini azaltmak için hangi gıdaları tüketmeliyiz? Yanıtı haberimizde.
Maalesef.